Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımda yapılışı çok kolay, çok amaçlı örgü anlatımını yapacağım. Özellikle bebek battaniyelerini çok yakışan bir model. Bunun için bebe ipi kullanıyorum. Tığ numaram ise 2.75 milimlik bir tığ kullanıyorum. Modelim altının katları artı 5 zincirden oluşuyor. O yüzden zincir yaparken modelinizi sayarak başlayabilirsiniz. Bir model için 6 ilmek, en sonuna 5 ilmek ekliyoruz. En sonuna 5 tane zincir ekledim. Hemen ikinci zincire dönüş yaparak sık iğne yapıyorum. Her bir zincirin içine bir tane sık iğne. Sıra sonuna geldim. 3 tane zincirimi çektim, modelimi çevirdim. Başına doladım. Buradaki kenardaki zincirimi bir trabzan olarak hesaplıyorum. O yüzden birinci yuvaya değil ikinci yuvaya batıyorum. 2 tane ikili trabzan aynı yuvaya yapıyorum. Arasına bir zincir, sıradaki yuvaya 2 tane ikili trabzan yaptım. Hiç zincir yapmıyorum. Sıradaki yuvaya bir tane trabzan yaptım. Arasına bir zincir yaptım, başına sardım. Bir atlıyor, iki atlıyor, üçüncü yuvaya bir tane trabzan yaptım. Başına sardım. Sıradaki yuvaya iki tane trabzan yapıyorum. Arasına bir zincir, başına sardım. Sıradaki yuvaya iki tane ikili trabzan, başına sardım. Sıradaki yuvaya bir tane trabzan. Bir zincir, iki atlayıp üçüncü yuvaya bir tane trabzan. Sıradaki yuvaya iki tane trabzan, arasına bir zincir, yanındaki yuvaya iki tane trabzan. İlk sıramızı bu şekilde kuruyoruz. Hiç zincir yapmadan sıradaki yuvaya bir tane trabzan. Arasına bir zincir, iki atlıyor, üçüncü yuvaya bir tane trabzan. Sıradaki yuvaya iki tane trabzan.
Arasına bir zincir, sıradaki yuvaya tekrardan 2 tane trabzan, başına sardım. Son yuvaya bir tane trabzan yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modelimiz 6 ilmeğin katları, en sonunda bir tane zincir yapıyoruz. Böylece tam denk geliyor. Şimdi 10 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane zincir çekiyorum. Bu şekilde. Bakın bu şekilde. Burada bir boşluk var. Sondaki boşluğa, öndekine değil arkadaki boşluğa batıyorum. Kaydırma ile kaydım. 10 tane zincir yine. Tekrar burada iki yuva var. Arkadaki yuvaya batıyorum. Kaydırmayla kaydım. 10 tane zincir. Sıradaki yuvaya tekrar kaydırma ile kaydım. 10 tane zincir. Son yuva. Burada 3 tane zincirimiz vardı. Tepesine şöyle arasına batıyorum ve kaydırmayla kaydım. 3 tane zincirimi yaptım. Bu şekilde. Şimdi burada 10 tane zincirlerimiz vardı. Aralarında ise şöyle birer tane zincirlerimiz vardı. Onları tutturuyoruz arkadaşlar. Model gerçekten göründüğünden de daha kolay. Başına sardım. 10 tane zincirim var burada. Onu ve önceki sıradan bir tane zincirim var. Tam ortasından tutturup 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Bir zincir, aynı yuvaya tekrardan 3 tane trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden, pardon çok özür dilerim, bir tane zincir çekiyorum. Çok özür dilerim, unuttum burayı. Bir zincir çektim, başına sardım. Sıradaki yuvaya bu şekilde, bakın sıradaki yuvaya 3 tane trabzan, 10 tane zincirimizi birlikte alıyoruz. 3 tane trabzanımı yaptım. Arasına bir zincir, aynı yuvaya tekrardan 3 tane ikili trabzan. Arasına bir zincir, başına sardım. Tekrar sıradaki önce zincirlerimden ve arkadaki zincire sabitliyorum ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Bir zincir aynı yuvaya tekrardan 3 tane ikili trabzan. Bir zincir başına sardım, tekrar son yuvaya geldim. 3 tane ikili trabzan. Bir zincir yaptım, yine aynı yuvaya 3 tane ikili trabzan. Hiç zincir yapmadan şuraya bakın, şurası şöyle, bu birinci sıramız olduğu için bununla beraber bakın arkadaşlar, şuradan bakın tekrar arkasından şöyle bunu aldım. İlk sırayı bu şekilde yaptık. Bunu kapattık. Şimdi tekrar 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Modelimi hiç çevirmiyorum. Şu arada bir tane zincirimiz vardı. Bakın şu ara boşlukta bir tane zincirimiz vardı. Buna tutturdum, kaydım. 10 tane zincir. Sıradakine yine şöyle bakın, şu ara boşlukta bir tane zincirimiz vardı önceki sırada. Ona tutturuyorum. Tekrar kaydım. 10 tane zincir. Yine sıradaki yuvaya bakın şöyle kaydım. Yine 10 tane zincir. En son bakın burada 3 tane zincir yaparak modele başladık. En son orada tutturup kaydım. 3 tane zincir yaptım. Modelimiz bundan sonra hep bu sıranın tekrarı olacak arkadaşlar. Önce bu sıra, sonra bu sıra. Sürekli tekrar ediyoruz. Bir sırayı daha beraber yapalım. 3 tane zincirimi yaptım. Bu şekilde tekrar 3 tane trabzan. Arasına bir zincir, aynı yuvaya tekrardan 3 tane trabzan yaptım. Bir zincir, sıradaki yuvaya geliyorum. Sıradaki yuvaya tekrar öncelikle 3 tane trabzan, bir zincir, aynı yuvaya tekrardan 3 tane trabzan yaptım. Arasına bir zincir, sıradaki yuvaya geliyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. Model büyüdükçe ortaya çıkıyor. Model sadece iki sıranın tekrarı. Bir sıra ileri gidiyoruz, bir sıra geri geliyoruz. Hepsi bu kadar. Ve her zaman aynı tekrar oluyor. Sıradaki yuvaya geldim. 3 tane ikili trabzan, Arasına bir zincir, aynı yuvaya 3 tane ikili trabzan ve bütün kenarlarımızı bunun gibi yapacağız. Hiç zincir yapmıyorum. Bakın arkadaşlar, bir buradan bir de diğer boşluktan şöyle aldım. Her kenarı bu şekilde bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi tekrar 10 tane zincirle geri geliyoruz. 10 tane zincirimi yapıyorum ben. 10 tane zincir yaptım. Bakın şu şekilde ara boşlukta bir zincirimiz vardı. Böyle bunu tutturdum. Direkt içinden kaydım. 10 zincir, hemen sıradaki yuvadan kaydırma ile kaydım. 10 zincir, tekrar sıradaki boşluğa kaydırma ile kaydım. 10 zincir, son yuvayı bu şekilde 3 tane zincirimiz vardı. Direkt tutturuyorum. 3 tane zincir yaptım. Tekrar modelimizi tekrar ediyoruz. Model bu şekilde kendini tekrar ediyor ama biz modeli kapatıyoruz artık. Modeli kapatırken arkadaşlar öncelikle 3 tane zincirimi çektim. Tepesine sık iğne yaptım. Sıradaki bütün yuvalarda birer tane sık iğne alıyorum. Şöyle 3, aradan bir tane sık iğne 4. Burada tekrar 3 tane sık iğne alıyorum. Her bir trabzanın üzerine bir sık iğne. Tam orta kısmına geldim. Zincirle beraber tutturdum. Yine trabzanların üzerine birer tane sık iğne, bir tarafı 3 tane, ara boşlukta bir tane, diğer yerlerde birer tane, toplamda 3 tane. Tam zincirin üzerine geldiğimizde onlu zincirimizi birlikte kapatıyoruz. Aynı şekilde her bir yuvanın üzerine bir tane sık iğne, ara boşlukta bir sık iğne, her bir trabzanın üzerine bir tane sık iğne, onlu zincirimizden tutturuyoruz. Burada 3 tane zincir ve bu şekilde kapattım. Şimdi arkadaşlar istediğiniz kadar bunu büyütebilirsiniz. Ben hemen büyük bir parçada yapıp geliyorum. Modelimi biraz daha büyütüp geldim. Büyük bir parçada böylece daha hoş, daha güzel görürsünüz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Battaniyelerde, çanta modellerinde harika olur. Kırlentlerde, bebeklerinizde yelek, kendinize yazlık yelek veya kışlık yelek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz böyle. Burası modelimizin ön yüzü. Burası da modelimizin arka yüzü.
Umarım sizler için faydalı bir anlatım olmuştur. Bu aşamaya kadar izlediğiniz çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.